Bir haber mi var yoksa?
Biraz zaman aldı ama bir ipucuna ulaştım Muhsin Bey.
Sen ciddi misin?
Kenan Bey'i dolandıranın bir resmi var elimde.
O zaman hemen görüşelim.
Şirkete mi geleyim?
Yok yok, evdeyim ben. Hemen eve gel, bekliyorum.
Tamam peki.
Kerem Bey, konuşmamız gereken bir şey var. Belli bir bütçe çıkardık. Eğer bakıp inceleyip bize bir girdi...
Bir dakika, bir dakika. Bir sakin ol öncelikle. Niye izin alarak girmedin içeri? Hı? Benim müsait olup olmadığımı kontrol ettin mi? Bundan sonra öyle elini kolunu sallayarak içeri girmek yok.
Tamam ama ben yani görüyorum değil mi? Her yer cam. Camdan sizi görebiliyorum. Müsaitsiniz değil mi? Bakıştık hatta biz birkaç defa.
Ben sana bakmıyordum.
Ayrıca ben bu odaya hep böyle geldim. Yani kapıyı çalarım, daha gel demeden hemen içeri girerim.
Artık değil işte, o öncedendi. Sahte de olsa sen benim hiçbir şeyimsin. İşte bundan sonra kapıyı çalacaksın. Ben evet dersem gireceksin.
Ne yapayım yani şimdi çıkıp cam olan kapıyı çalıp içeri tekrar mı gireyim?
Hadi bu seferlik seni affettim.
Tamam o zaman lütfen inceleyebilir misiniz? Bak çok önemli bizim için.
Ayşe, iş yapıyorum görmüyor musun?
Ay evet ama bu çok önemli. Hemen bakmanız lazım.
Bu iş de önemli, her iş önemli. Lütfen sakin ol. Ve şunu al, Feza'nın yanına git. Ondan bana randevu vermesini iste. Uygun bir saatte randevu verir ve öyle gelirsin.
Şaka mı yapıyorsun?
Gayet ciddiyim. Hadi. Ayşe,
Heh.
kapıyı kapatsana.
Cam olan kapıyı kapatıyorum. Seni bir fanusun içine almış gibi düşünüyorum.
Ay Ceyda'cığım vallahi uzun süredir böyle bir şey yapmıyordum. Ay çok iyi oldu beni dışarı çağırdın.
Yelda teyzeciğim, konu Kerem ve ben.
Aa, ama Ceyda'cığım ben sana kaç kere söyledim yavrum. Baskı yapmayacağız dedim sana değil mi? Biraz üzerine gitmeyeceğiz, biraz sabırlı olacağız, <laughs> bekleyeceğiz değil mi yani?
Yelda teyze öyle değil ki. Anlamadan dinlemeden söylüyorsun anca tatlı yiyorsun ama. Kerem'le ben çıkıyoruz.
Çok güzel, nereye?
Yelda teyzeciğim, yani biz Kerem'le sevgiliyiz.
Yelda teyzeciğim.
Ay,
Ay, iyi misin? İyi misin bak?
ay iyiyim, iyiyim Ceyda'cığım. Ay Allah'ım yarabbim, ay çocuğun kafa gitti. Ay sen iyi misin asıl? Geç, geç şuraya otur bakayım yavrum benim. Ay vallahi iyice gitti kafan senin. Ay anlamıyorum yani.
Kerem bana çıkma teklif etti. Kendi kendine, kendisi. Ben hiçbir şey yapmadım. Sonra sevgililer günü de beraber geçirdik.
Ay, ay inanmıyorum. Ay Ceyda gerçekten doğru bir haber mi bu? Ay Allah'ım, Allah'ım vallahi böyle hani o kadar mutlu bir haber ki bu. Ay bu nasıl mutlu bir haber böyle. Bana bak, bütün dualarım, adaklarım, bütün enerji ritüellerim vallahi kabul etti ben. Ben yerimde oturamıyorum Ceyda'cığım. Ay, ay herkese afiyet olsun. Herkesin yediği içtiği bugün benden. Hadi afiyet olsun. Ay. E bana bak. Böyle bir zafer gününde senin niye suratın asık?
Ayşe Kerem'in peşini bırakmıyor. Yok yeni proje diyor, yok başka bir şey söylüyor. Sürekli yeni bir bahaneyle karşımıza geliyor. Ya ayrıca bu sözlenme olayları falan da yalan dolan. Yeni bir oyun, başka bir oyun. Yani çünkü Kerem'i kıskandırmak istiyor. Bu şekilde Kerem'i tekrar elde edecek.
Ay, ay yok öyle bir şey. Ben asla böyle bir şeye izin vermem. Bana bak. O şimdiye kadar kartları açık oynadı. Bundan sonra da biz kartları açık oynuyoruz. Sen bu akşam bize yemeğe geliyorsun.
Yok, yok Yelda teyze erken, yok yok ben gelemem. Ya Kerem'in hiç hoşuna gitmez bu.
Aa, ayol senin yanında ben varım, ben varım, bana bak. Bu olayı önce Muhsin öğrenecek, sonra vallahi bütün Türkiye öğrenecek. Yeter, yeter, biz çok sabrettik. Bugüne kadar çok sabrettik. Tamam, bundan sonra artık hızlı davranma zamanı, harekete geçme zamanı, değil mi? Ay vallahi bir daha öpeceğim seni, gel bakayım. Gel. Ay anneciğim, anneciğim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Anladım. Ayşe Hanım, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Hiç problem yok. Gayet iyiyim.
Kesin bir şey oldu.
Tamam, tamam Kerem Bey. Tamam.
Evet. Fezacığım, bana bir randevu yazar mısın Kerem Bey'e?
Randevu?
Evet, randevu. Bildiğin randevu çünkü Kerem Bey öyle istiyor. Benimle bundan sonra randevusuz görüşemeyecekmiş.
Kerem Bey sizi akşam 6'da görecek.
Ha, akşam. Ne demek akşam 6'da görecek Feza? Akşam 6'da göremez beni. Bizim bir sürü işimiz gücümüz var. Benim o projeye gidip okutup onaylatmam gerekiyor. Onaylayacak. Ona göre yol alacağız biz. İş yapıyoruz biz burada.
Ayşe Hanım gerçekten en erken saat o.
Fezacığım bir şu defterine bir bak şöyle bir şuna şöyle. Şurada bir yarım saatlik boşluk vardır, bir şey vardır. Sıkıştır onu hadi.
Ama hadi. Yok, yapamam.
Nasıl yapamam? 6'ya kadar o kadar vakit var Feza. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım 6'ya kadar? Bir söyler misin bana?
Yani var da yok.
Nasıl var da yok?
Ne var? 6'ya kadar gösterir misin bana Kerem Bey'in kimle randevusu var?
Ayşe Hanım, bakın bir görüşmesi yok ama Kerem Bey böyle istedi. Yani gerçekten benim bir suçum yok.
Hı? İşte bunu bana dürüst bir şekilde söyle, bana bunlarla gel Feza. Kerem Bey böyle istiyor. Kerem Bey kafasına göre davranır. Değil mi? Çünkü buranın sahibi, patronu o Kerem Bey. Canı ne zaman ne yapmak isterse öyle yapar. Biz de burada ya sabır çekelim. Bak delirmeme şu kadar kaldı gerçekten.
Delirmek yok. Delirmek yok canım. Birileri bizi delirtmeye çalıştığı zaman ne yapıyoruz? Oltaya gelmiyoruz, tamam mı? Sakinleşelim. Sabır, sabır gel. Oraya yaz, yaz. 6'ya yaz randevuyu, gel. Sabır, sabır bir tanem. Gel. Biz bir bitki çayı içelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?